Elazığ Devlet Klasik Türk Müziği Korosu ve Kürsübaşı Topluluğu Göz Teması şarkılarla YENİ YILA MERHABA konseri düzenledi.
Elazığ Devlet Klasik Türk Müziği Korosu ve Kürsübaşı Topluluğu'nun periyodik konserlerinde bu hafta Göz Teması şarkılarıyla YENİ YILA MERHABA konseri gerçekleştirildi. Koro şefliğini Kenan Çimtay'ın yaptığı konserde çeşitli eserler seslendirildi.
Olmuyor sabah.
Koro şefi Kenan Çimtay, Elazığ Devlet Klasik Türk Müziği Korosu ve Kürsübaşı Topluluğu'nun konserlerinin devam edeceğini söyledi.
Sizler için özveriyle hazırladık bu repertuarımızı. Hep gözlerle ilgili. Ee, umarım bu hastalık bir an önce biter de daha güzel temalı konserlerle karşınızda olacağız inşallah.